İsmail abicim merhabalar.
Merhaba Metin abi.
Abicim eee, hayırlı sezonlar diliyorum inşallah.
Sağ ol Metin abi.
Burası sizin şeftali bahçeniz.
Şeftali bahçesi. Şeftali bahçesi altı yaşında. Daha altı yaşında olmasına rağmen buradan bu zamana kadar dört yüz elli kilo mal topladık. Çiçekte bir sıkıntı vardı. Bu sene solucan gübresinden üç uygulama yaptık. Gayet çiçekleri şu anda çiçekleri çok güzel. Tutumu da çok güzel. İçi hangi çiçeği şey yapsaz içi dolu. Gerçekten solucan gübresinin farkını bu bahçede yaşayacağız.
Yani Bilkasol solucan gübresini kullanmaya devam edeceğiz diyorsun.
Bilkasol solucan gübresini kullanmaya devam. Kullanacağız. Bir de kökten vereceğiz.
İnşallah abi, inşallah.
Şimdi bunlar mercimek gibi olunca bir de daldan atacağız.
Sıvı organik e, gübre sayesinde bu, bu yıl verimi gözle görülür bir verim aldım diyorsun yani inşallah.
Evet. Gözle görülür verim aldık bu sene.
İnşallah abi. Bunları şimdi bir de e, bir aşamadan sonra alttan ve üstten bir sıvı kükürt uygulaması yapacağız bunlara inşallah İsmail abi. Daha da güzel olacak. Ee, üstten yaptığımız zaman kırmızı örümcek, e, mantarı hastalıklar, işte e, trips gibi yaprak böceklerini engelleyici özelliği var kükürtün. Sıvı elemental, o da Bilkasol sıvı kükürt diye geçiyor. İnşallah hayırlı sezonlar olur İsmail abicim. Bir şey diyor musun?
İnşallah Metin abim. En sıkıntılı bahçe bu bahçeydi. Bu bahçede şimdi verimini gayet takip edeceğiz. En son takındığı anda da yine böyle bir uygulama seninle yapacağız. Göreceğiz yani. Göz farkıyla göreceğiz.
İnşallah. İznik Çerkeşli Gaziler Köyü'nden Beşevler oluyor değil mi bura?
Evet.
Çerk Beşevler Gaziler Köyü'nden herkese selamlar diliyoruz.
Burası Beşevler.
Hayırlı Ramazanlar.